Sakın dokunma. Annemi çok kızdıracaksın.
Bir kere takacağım sadece.
Tamam, dikkatli ol, kızmasın.
Bir şey olmaz. Hem bak, çok yakıştı bana.
Mihrimah!
Ne yapacağım ben şimdi? Ne oldu?
Kırıldı.
Of.
Söylemiştim takma diye. Annem öldürecek seni.
Ya bırak şunu bana, ben yaparım.
Boşuna uğraşma. Biz tahmin edemeyiz.
Mehmet, ne yapacağım ben şimdi?
Mecbur söyleyeceksin anneme.
Sakın ha. Nasıl bu hale geldiğini bilmiyoruz.
Beni bulaştırma.
Bulaştın bile.
Sultanım,
Hoş geldin kardeşim. Seni burada görmek ne büyük saadet.
sizi iyi gördüm maşallah. Değişmemişsiniz. Yine aynı zerafet.
Hürrem Sultan'la tanışın. Kendisi şehzadelerimin annesidir.
Cihan Sultanı'nın hasekisiyle tanışmaktan şeref duydum.
Sağ olun.
Mahidevran Sultan.
Sultanım, tebrik ederim. Büyük yiğit bir şehzade yetiştirmişsiniz. Şehzade Mustafa'yı merak ettim. Geldiğimden beri karşılaşmadık. Sıhhati yerindedir inşallah.
Akşam teşrif edeceğinizi biliyordu. Bu yüzden İbrahim Paşa'nın yanına gitti. Öyle değil mi validem?
Öyle, evet.
Mihrimah, Mehmet. Neyiniz var sizin?
Yok bir şey.
Hah. Hadi yatın artık, geç oldu. Gel.
Neden söylemedin? Daha ne kadar saklayacaksın?
Karışma benim işime.
Esma.
Buyurun sultanım.
Tacım getir bana. Kim yaptı bunu?
Malumatım yok sultanım.
Siz mi yaptınız yoksa?
O yaptı.
Sen kimsin? Nasıl benim tacıma dokunursun?
Vallahi ben yapmadım sultanım. Elimi bile sürmedim.
Yalan söylüyor anne. Gözlerimle gördüm.
Sultanım, ben nasıl dokunurum sizin tacınıza?
Defol. Git buradan. Bir daha gözüme görünme. Defol!
Şehzade Hazretleri, tebrik ederim.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol kardeşim.
Sultanım, bugün mesut günümüz. Artık üzülmeyin. Her şey düzelecek.
Hiçbir şey düzelmeyecek. Acı, keder, ölüm peşimizi bırakmayacak Hürrem.
Rabbim tamamını erdirsin inşallah.
Hayırlara vesile olsun.
Şehzademe layık çok güzel bir gelin olmuşsun.
Mustafa abimin yanına gitmek istiyorum.
Şimdi olmaz şehzadem, kendisi halvetteler.
O zaman ben de halvet istiyorum.
Olur mu öyle şey, olmaz. Sen hala bitirmedin mi işini? Daha taşlıktakilere yardım edeceksin.
Ağam ben...
Huş! Bir de cevap verme. Sultanımızın tacını kırmadan evvel düşünecektim bunları. Temizle. Şehzadem.
Bana ne cariyeden, ne hal varsa görsün.
Mihrimah, beni delirtme. O cariye senin yüzünden kovuldu. Gidip her şeyi anneme anlatacaksın. O cariye tekrar buraya gelecek.
Hayır, anlatmayacağım.
O vakit ben anlatırım.
Mehmet dur. Ne yapıyorsun?
Çocuklar geç oldu. Hadi üzerinizi değiştirin.
Anne,
Söyle.
ben şey diyecektim. Sizin tacınızı kıran cariye vardı ya, onu affetseniz, geri gelse.
Olmaz. Büyük bir hata yaptı. Bedelini ödeyecek.
Ama o masum. Sadece o kırmadı.
Nasıl? Kim yaptı öyleyse?
Mehmet, Mehmet yaptı.
Mehmet?
Şş, duymasın söylediğimi. Mehmet çok korkmuştu. Ben de onu korumak için cariyeyi suçladım. Ama kaç gündür gözüme uyku girmiyor.
Şş, Mihrimah. Ağlama. Ay parçam benim. Aferin sana. Hep kardeşlerini koru.
Esma,
Buyurun sultanım.
geçen gün tacımı kıran hatunla konuş.
Nazlı Hatun mu?
Evet o. Söyle onu affettim. Hizmetime dönecek.
Emredersiniz sultanım.
Fatma, sanma ki seninle işim bitti. Hala nefes alıyorsan tek bir nedeni var. Ölüm. Buradaki her günün ölüm korkusuyla geçecek.
Sultanım ben...
Defol git. Aklın varsa gözüme görünme. Önüme çıkma.
Ben de sizinle Kırım'a geleyim. Herkesi çok özledim. Çok zaman oldu kardeşlerimi görmüyorum.
Senin yerin artık burası Aybike.
En azından düğünden önce geleyim. Kardeşlerimle vedalaşayım.
Hünkârımız müsaade ederlerse.
Sağ olun.
Ne güzel sizi bir arada böyle mutlu görmek.
Kıymetli sultanım, ne yazık ki veda vakti geldi.
Benim yiğit kardeşim, yolun açık olsun. Kısmetse bu yaz düğünü yaparız. O vakit yine görüşürüz.
Seni böyle görmek beni çok üzüyor.
Kaderim böyleymiş.
Aybike hemen pes etme. Aksi halde nasıl yardım ederim sana?
Sultanım rica ediyorum. Bitti artık. Ben nişanlı bir hatunum.
Anne,
Mihrimah, bu ne güzellik böyle. Hı?
ben çıkıyorum.
Nereye?
Has bahçeye. Dün müsaade etmiştiniz ya.
Ha.
Aybike, sen de Mihrimah'la git. Hava almış olursun. İyi gelir sana.
Peki sultanım.
İstemiyorsanız gelmeyin. Yani pek keyfiniz yok diye dedim.
Hayır, iyiyim. Geleyim.
Mahidevran, neyin var? Geldiğinden beri yüzün gülmedi.
Şehzademi düşünüyordum sultanım. Aramızda canına kastetmek isteyen hainler varken yüzüm nasıl güler?
Ne demek bu? Bir şey mi oldu?
Mustafa'ma cariye yollamış. Artık niyeti neyse.
Benim alnım ak, yüzüm pak. Bu çirkin iftiralara kim inanır?
Diğerinde olsam bu kadar emin konuşmazdım.
Sen benim yerimde olamazsın. Ben senin gibi köle değilim. Gerçek bir sultanım.
Sen koca bir yalansın Hürrem. Yıllardır hiç kimse sevmedi seni. İstemedi. Bazen acıyorum sana.
Mahidevran yeter artık!
Hürrem Sultan! Validem, bugüne kadar size saygısızlık etmedim. Etmek de istemem. Lakin sabrımın sonundayım. Ne istiyorsunuz bizden? Sizin yüzünüzden yeterince acı çektik. Bütün çocukluğum annemin gözyaşları arasında geçti. Kabus gibi çöktünüz üstümüze. Daha ne istiyorsunuz?
Mustafa, sen bu işlere karışma.
Karışırım elbet.
Annemden uzak duracaksınız. Aksi halde karşınızda beni bulursunuz.
Sen kimsin? Beni tehdit mi ediyorsun?
Ben Cihan Padişahı Sultan Süleyman Han'ın en büyük oğluyum. Bu dairedeki herkesten daha kıymetli ve üstünüm. Şimdi gidin buradan. Bir daha da sakın annemi rahatsız etmeyin.
Mihrimah, gel.